Arkadaşlar bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Kardeşime beş şaka beş troll yapacağım. Hadi başlayalım. Arkadaşlar şimdi ilk trollümüze başlayalım. Ne yapsak ne yapsak? Hadi gel Begüm, seni bir yere götüreceğim.
Bir dakika. Nereye?
Gel. Bak burada bir şey var. Bin elmas gördüm. Bak aşağıda bin elmas varmış.
Aa! Hayır, elmaslar.
Görüşürüz. Arkadaşlar trollümüz çok güzeldi.
Ha?
Begüm ne oldu?
Bilmiyorum ama ya vallahi Metehan böyle yandım falan.
Nerede?
Çukura düştüm falan.
Tamam. Şimdi Begüm fark etmesin, hemen kıralım.
Güzel.
Şunu kıralım, Begüm görmesin. Şuraya da
Oo ne güzel.
şimdi ikinci. Merhaba Begüm.
Merhaba, ne oldu ya?
Bak nerede öldün sen?
Tam burada bir tane elmas şeyi vardı.
Nerede?
Burada bedrock'tan bir şey vardı.
Hmm, sen hayal görmüşsündür ya.
Yok yok görmedim. Vallahi görmedim.
Tamam o zaman git sen. Şimdi arkadaşlar ikinci sorumuzu ne yapsak? Aa, ne yapacağım biliyorum. Dur bir düşüneyim. Ha, şimdi şuradan hemen ha. Şimdi oradan milkshake. Şuradan hemen ha.
Bir de mide bulandırıcı iksir.
Dur şunun. Hoppa. Sıçrama iksiri
Sıçrama iksiri yaz.
ve şey. Neredeydi ya? Begüm'e de dur.
Bize bir de mide bulandırıcı.
Dur. Mide bulandırıcı iksir arayalım. Dur.
Ondan sonra.
Dur, belki de bunu içirelim. Şimdi. Şimdi arkadaşlar hızlıca Begüm'ün yanına gidelim.
Ya.
Begüm!
Efendim Metehan.
Gel, içecek aldım bak.
Oo, milkshake mi?
Evet, kendime bunu
Alerjim vardı ya. İçeyim ama çok severim.
al. Bunlar senin. Hadi içelim. Tadı çok güzel değil mi?
Aa, ne oluyor? Aa, çok kötü oluyor.
Begüm bak, çok hızlı ve hızlıyım ve zıplayabiliyorum yükseğe.
Ben hiç hızlı değilim. Ne oluyor?
<laughs> Neyse, ne oldu ona? Doğru muydu ya? He, senin alerjin olduğu için böyle oldu.
Ben zehirlendim.
Niye oldu? Neyse, görüşürüz.
Yani neyse şu diğer milkshake'i de içeyim ya.
Şimdi, şimdi
Ne? En azından üstümden bir yana kadar.
üçüncü trollümüz üçüncü trollümüz ne olsa?
Olsun ben
Arkadaşlar ben bir düşüneyim.
Öldüm.
Arkadaşlar bakın, tuzağı gördüğünüz gibi böyle bir tuzak yaptım. Begüm'ün yemeği kamp ateşinde ısınıyor orada, evinde çıktığında direkt lava düşecek. Şimdi Begüm çağıralım. Begüm hadi gel.
Tamam geliyorum, yemek fırında kaldı ya.
O birazdan pişer.
Allah!
Arkadaşlar durun, ben hemen onu kapatmam lazım.
Ya ne oluyor?
Evet.
Yemeğim bitti. Hemen uyuyayım.
Şöyle.
Ne, ne oluyor ya? Bu çukur nerede?
Ne, ne oldu?
Burada çukur vardı.
Nerede? Ne?
Bak bak tam buradaydı bak.
Yok burada. Ne oldu ya? Sen hayal görmüşsün. Rüya mı?
Vallahi vardı. Saçmalıyım. İyi. İyi.
Yo. Burada hiçbir şey yoktu ki.
Neyse ben çatısına çıkıyorum senin evin.
Aman.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok şaşırdı Begüm. Şimdi yeni tuzağımıza geçelim. Düşünüyorum. Hmm, ne olsa. Aa buldum. Dur. Aa buldum. Şimdi şu evimin arkasına yapayım yapayım.
La la la. La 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 la. Neyse ya, evime gideyim be. Hey, bura niye böyle? Bir şey yok.
Tamam.
Na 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 na. Na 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 na. Ya evim çok şey var. Hiç yemeğim yok mu? Balık yiyeceğim.
Durun arkadaşlar.
Yemek çok güzel. Çatısına çıkıp ne yapıyor bir bakayım ya. Kayboldu sabahtan beri. Neredesin? Blok kırıyor orada, ne yapıyor ki? Hey, ne yapıyorsun?
Farm yapıyorum be ben.
Farm mı yapıyorsun?
Evet.
Hmm, peki.
Senin yemeğin pişti mi ona bak. Gidip.
Hmm, pişti o. Ha, ben onu aldım.
Hmm.
Yemeğim pişti, yemeğim
Yemeğin ne?
Balık.
Tamam.
Neyse ben çatımda oturuyorum ya. Evimi izliyorum.
Ben dur. Şu, şuraya elma satayım. Elmas. Da blok. Hı. Şöyle. Dur yanlış yaptım arkadaşlar. Şöyle düzelteyim.
Of, evimin manzarası çok güzel.
Ah.
O beyazlara T N T aşağı
Şimdi şuranın aşağısını şuraya şöyle
Evimin manzarası çok güzel.
şöyle hemen. Begüm de fark etmiyor ki. O çok iyi oldu. Şimdi T N T'yi koyuyorum. Ha. Şimdi üstüne üstüne basınç biraz. Allah. Ay buradan nasıl çıkacağım? Arkadaşlar çıkamadım. Ha, çıktım. Durun arkadaşlar. Hı. Bu baskı plakalarına basmamalıyız. Ama Begüm fark etmez. Öyle. Şu elmas bloklarını atayım. Hı. Şimdi arkadaşlar gidip Begüm'ü çağıralım.
Üf.
Ha, hadi Begüm gel.
Metehan sıkıldım. Oyun, oynayalım mı? Ha? Elmas bloklar. Metehan, Metehan.
Ne oldu?
Bak, bak burada elmas bloklar var. Gö- gördün mü?
Evet. Atlayıp alalım hadi.
Hadi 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 ya.
Koş al.
Aa.
Ne oldu? Nereye gittin? Ben de öldüm.
Orayı kapatmaz.
Şşt. Hemen kapatalım. Begüm ne yapıyor şu an?
Bu ne biçim öldüm ya? Tavuk eti boşa gitti. Onları almalıyım.
Biraz gel.
Hop şöyle kap.
Hemen onları almaya geleceğim.
Dur Begüm, ne oldu? Elmas bloklarını mı istiyorsun?
Evet ve rüz rüzgar patlamamı.
Tamam. Sana hepsini vereyim. Dur. İlk elmas blokların
Oo, elmas.
ve al, rüzgar patlamandı. Sen evine git.
Bir dakika.
Arkadaşlar, burayı kapatmalıyım. Şuradan kapatalım. Begüm evinde. Birazdan çıkacak herhalde. Kapatalım. Arkadaşlar bu arada diğer troll videomuzda olsun, trollerinizi yoruma yazın. Onları yap. Ya, yoruma yazdığınız trolleri yapacağım. Troll videolarında. Bu videonun devamı için bu video yirmi bin like gelirse bu troll videolarına devam edeceğim. Begüm ne oldu? Burada bir şey yok ya. Sen ne elmas bloğu?
Bilmiyorum ki, bana da oraya elmas blok atmış biri. Kar balona baktım dönerken ne oldu, bir an bir şeyler oldu.
Ya burada bir şey yok bak.
Ama orada ama nasıl, imkansız.
Burada bir şey yok.
Hey, zengin oldum, al al bak.
Oo, zenginsin. Ben bundan tamam, şunda kalsın. Şimdi ne yapıyorsun benim evimde?
Hmm.
Oo, kendine elmas set yapmışsın. Güzel. Hadi. Senin evinde işlerin var mı hiç?
Yok.
O zaman şey, şuralarda bir köy varmış. Oraya gitsen.
Aa, demirci var mı?
Var var, iki tane varmış.
Hmm.
Sen git.
Ay yavrulama. Çok tatlısınız.
Şimdi arkadaşlar beşinci son trollümüzü ne yapsak?
E, uy.
Giderek. Tükürme.
Hmm, arkadaşlar ben bir trollümüzü düşünüp hemen geliyorum.
Tükürme la.
Arkadaşlar tuzağımız hazır. Bakın ev yanıyor gibi gözüküyor.
Hmm.
İçerisi de böyle. Şimdi arkadaşlar hızlıca Begüm'ü çağıralım. Begüm evine gelsene.
Geliyorum.
Tamam.
Ne oluyor? Ne oluyor? Yandım, yandım.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 ama, ama, ama yangın nerede?
Arkadaşlar bugün bütün trollerimiz bu kadardı. Daha fazla troll videosu istiyorsanız on bin like ve on bin abone gelirse bu, bu tarz videoların devamını yapacağım. Hoşça kalın.